Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dur bir dakika bir arkadaşlar, bir videoyu durdurayım.
Git lan, dalga geçme, bence güzel oldu. Güzel güzel, sıkıntı yok.
Sesini kıs. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alışveriş merkezi yapacağız şehrimize. Gördüğünüz gibi ben bu evimi tamamladım. Gördüğünüz gibi ben şimdi size göstereceğim. Az şimdi ben göstereyim. Gördüğünüz gibi bir sürü tablo koydum buraya. Zaten üst katında da yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da kılıç tahmini yapıyorum. Burada da tuvalet var arkadaşlar. Burası da zaten benim odam. Aşağıda da arkadaşlar şömine var. Şömine. Şömine yaptım aşağıya da. Gördüğünüz gibi burada şömine var. Yani çok güzel oldu diyebilirim. Arkadaşlar abone olursanız bu şehir yapıyorum seviyesinin devamını çekeceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Heh. Aynı boyutta oldu değil mi? Tamam, aynı boyutta olmuş. Şu kamerayı şöyle. Heh. Evet arkadaşlar. Daha fazla böyle çok güzel şehir yapıyorum videosu için abone olmayı ve bildirimleri de açın. Yani öyle o kadar uzun video olmayacak. Az sonra kapatacağım arkadaşlar. Yani bunu yapa yapa çok uzun sürebilir. Ya da birazcık, yani biraz 20 dakika ya da ne zaman ya 10, 11 ya da 10 dakika falan izlemiş olacaksınız siz arkadaşlar bu videoyu. Bilmiyorum, iş kameranın süresi var. Süresi olduğu için belli değil. Dur bakacağız. Buradan böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya birazcık küçük bir alışveriş merkezi yapacağız. Yani o kadar büyük yapana kadar günler geçtiği için arkadaşlar ya biraz küçük yapacağım. Ama merak etmeyin. İlerleyen zamanlarda ben geliştireceğim bunu. Evet arkadaşlar, dur dur dur. Bu arada arkadaşlar geceleri video saatimiz olacak arkadaşlar. Gece saat 1'de arkadaşlar. Yani video saatlerimiz oluyor. Gece 1, 0, buçukla gecenin saat 1'inde oyun saatimiz oluyor arkadaşlar. Video saatimiz oluyor. Gece 1'de eğer ki uyanıksanız arkadaşlar, eğer aranızda geç uyuyan olursa mutlaka o videoyu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O videoyu da bildirimleri de açın. Geceleri zaten yani bir arada geceleri oyun saatimiz oluyor. Neyse. Bu arada arkadaşlar serverımız açıldı Minecraft'ta. Serverımız açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar gelen kişiye vallahi billahi ödül vereceğim. Çekilişlere katılabilirsiniz. Hatta bu şehri tamamını yaptığınız zaman bu şehir modunu o server'a ekleyeceğim. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar şunu da yapalım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Ekstradan sonunda blokları dikebildim. Gördüğünüz gibi. Heh. Dur şunu düzeltmeye çalışacağım. Heh. Evet arkadaşlar. Biraz büyük şekilde durdu. Benim küçük güzel evimden büyük oldu yani villamda. Büyük gözüküyor. Tamam mı? Hemencik yapacağım. Hemen şurasını yapalım arkadaşlar. İleriye alacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi koydum. Çok güzel durdu. Şimdi arkadaşlar camları koyacağım. Buraya camları koyacağım arkadaşlar. Burada eğer ki bu videoyu şu anda izliyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Minecraft'ta sence şehir olarak neyi dikeyim? O yorumlara yazmayı unutmayın. Minecraft şehrini tam tamına 17 milyonluk nüfus sahip olacak bu şehir. İstanbul'un nüfusundan daha da yüksek bir şehir, nüfus olacak bu şehir. İstanbul'un nüfusu 15 milyon da ama ilerisini izleyeceksiniz zaten. Çok büyük yapacağım. Mutlaka izleyin. Bol bol ilerleyerek izleyin, tamam mı? Sakın videodan çıkmayın. Çok güzel yapacağım bu şimdi burasını. Buraya cam blokları koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya gördüğünüz gibi blokları koyuyorum. Arkadaşlar bakın. Çok alışmanız gerekiyor arkadaşlar Minecraft'ta. Alışırsanız arkadaşlar böyle şehir yapabilirsiniz. Moddan yapmak zorunda kalmazsınız. Ben size böyle tanıtıyorum. Tanıttıktan sonra benden öğreniyorsunuz. Sonra da benden öğrendikten sonra yapabilirsiniz siz de bu şehri. Yani sadece size gösteriyorum bu şehir nasıl yapılır diye. O yüzden ben de bu seviyeyi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Şimdi arkadaşlar dur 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 şimdi. Bunu da yapacağım. Neydi ya? Şöyle yapacağız. Bir arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de şu blokları alacağım. Şu basamak kuas, no. Bu kuas basamağı almamız lazım. Bunları böyle koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi şunu oraya koy. Zaten gördüğünüz gibi siz bunu zaten bu videoyu arkadaşlar 11 dakika olarak izliyorsunuz ama kameranın süresi var daha belli değil. Belki hemencik videoyu bitirebilir.
Şimdi gördüğünüz gibi yaptım. Ama bu böyle kötü durdu ya. Bunları kıralım. Ulan bıktım arkadaşlar bu Minecraft yağmurundan. Bıkanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Vallahi billahi Minecraft yağmurundan bıktım. Bıkanlar yorumlara yazabilir. Ve şehre ne dikeceğimizi yorumlara da belirtin. Neyse. Biz yapmaya devam edelim. Normal kuas bloğunu alacağım. Kuas bloğusuz olmaz bu iş. Heh. Ben hızlı hızlı bir öyle yapıyorum. Ben Minecraft'a artık çok alıştığım için böyle çok lüks şeyler dikebiliriz. Dur şuraya bir cam koyalım. Ama kaç dakika olmuş? 7'ye 10, 11. İşte 7 dakika olmuş, kamerada gösteriyor. Dur şu domuz. İnşaattan çekil çekil. Çekil inşaattan, böyle ölürsün.
Neyse şimdi sen kanka yolları yapacaksın. Ben hastanenin zeminini atacağım. Hastanenin zeminini kuarts bloğundan atacağım.
Dur. Dur şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bakın bu şehir modunu vallahi billahi sizle paylaşacağım. Bu şehri tamamını yaptıktan sonra bu şehir modunu hep her tarafını sizlerle paylaşacağım bu şehir modunu. Mas for Minecraft P'ye göndereceğim. Siz de oradan dikebilirsiniz. Eğer ki yapmak istiyorsanız Mas for Minecraft yükleyin ama sadece Samsung'larda olur arkadaşlar o uygulama. Böyle iPhone'larınız varsa arkadaşlar iPhone'larda olmaz. Sadece Samsung'larda olur. Ben sizi düşündüğüm için bu seviyeyi yapıyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Yazıyorsunuz. Biz de onu dikiyoruz yani. Bir tane alışveriş merkezi dikiyoruz. Ya bunu vallahi yapmak çok uzun sürer arkadaşlar. O yüzden uzun sürdüğü için bu video biraz kısa sürecek. Şu tavuğu öldüreyim. İnşaatım oraya gelemezsin. İnşaatın oraya gelen hayvanları öldürürüm. İnşaatım oraya yakınlaşamazsın. Tamam. Neyse. De şunları da böyle şu camları da koyalım arkadaşlar. Ekstradan bu camları da koyuyorum.